Şanslı kişinin adı altınları kazanan Bayan Ruhsar. Gelin Ruhsar Hanım lütfen. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Allah'a şükürler olsun ki her şey yolunda gitti. Güçlerimle sahibin annesinin adının yazılı olduğu kağıt seçildi ve altın madalyayı kazandı. Hatta Cüneyt'i kandırdım ve Zafer'in tüm planlarını mahvettim.
Umarım Cüneyt yakında buraya gelir de o mektubu alabilirim. Mektuptaki el yazısına göre o mektubu sahibe gönderenin Cüneyt mi yoksa başka biri mi olduğunu öğrenmem gerekiyor. Acaba Cüneyt şu anda mektuba ne yazıyor?
<clears throat> Sara Hanım.
Evet.
Minnettarım. Sizi ne zaman görsem suyla oynuyorsunuz. Suyu sever misiniz ha? Sara Hanım?
Ha? Evet. Aman tanrım. Cüneyt, beni çok beklettiğinin farkında mısın?
Evet.
Üstüne bir de saçma sapan konuşuyorsun. Hadi mektubu bana ver. Hadi koy.
Tamam. Bu mektubu sizin için hazırladım. Alın hadi. Açın lütfen.
Cüneyt, bu...
Evet. Mesele şu ki ben hiç okula gitmedim Sara Hanım ve bu yüzden okuma yazmam yok ama size duygularımı ifade edebilirim. Bu yanlış değil, değil mi Sara Hanım? Bu yüzden çok üzgünüm.
Cüneyt dur. Nereye gidiyorsun?
Sara Hanım, acil bir işim var da yani gitmek zorundayım. Üzgünüm.
Kazanan ismi açıkladık vezirim.
Evet.
Ben gidiyorum. Sen geri kalan işlerle ilgilen.
Bekleyin.
Vezirim, fakirlere hep böyle davranırsanız açgözlü olurlar. Altınlarla ilgili bir beyanname yazsam bence daha iyi olur. Kendine vaat edilen miktarın verilmediğini iddia edebilir, değil mi? Sizi zan altında bırakabilir yani.
Güzel fikir.
Evet, ben fakir olabilirim. Ama inanın sizin altınınızdan çok daha değerli olan öz saygım var benim. Senin ucuz ödülüne ihtiyacım yok. Bu sizde kalabilir.
Ali, altın almak istemiyorsan o zorlamayalım, değil mi? Bırak versin altınları işte.
Kimsenin alın teriyle kazandığı paraya el koymak ve onun iyiliğine borçlanmak istemem. Bu altını size prenses verdi. Yani sizindir. Sadece kendimizi güvenceye almalıyız. Onurumuzu korumalıyız, öyle değil mi?
Benim değerlerim o kadar ucuz değil. Bunları bana prenses verdi. O yüzden altınları reddetmeyeceğim. Ama sen ikna olana kadar yanımda da götürmeyeceğim. Söylesene. Ne yazmamı istiyorsun?
Senin bir şey yazmana gerek yok. Vezir yazacak. Sen sadece imza atacaksın. Vezirim.
Fikrini değiştirmeden önce imzaları atalım Ali. Altınları yere koy ve şurayı imzala.
Sizi bilmem ama benim çok işim var. Eğer tamamsa artık gidebilir miyim?
Tabii, gidebilirsin.
Dürüstlüğünü sorguladığım için beni affet anne. Ama Zafer'den yazılı bir şey almak için başka seçeneğim yoktu. Bu arada vezirim, bugün çok güzel konuştunuz. Yazılı bir metniniz olmadığını düşünerek çok endişelenmiştim. Ama herkesin önünde harika konuştunuz. Tebrik ederim.
Sana iyi olduğumu söylemiştim Ali.
Kesinlikle. Böyle durumlarda kalbinizden geçeni söylerseniz kalbiniz her şeyi duyar ve iletişim kurar. Böylece karşınızdaki kişinin kalbi de sizi duyabilir. Kalp meseleleri bayağı karışık, öyle değil mi? Gel sarılalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.